Merhaba arkadaşlar de. Merhaba arkadaşlar. Yiğit Talha kediler sevecek bakalım. Ay Yiğit, ismi neymiş onun Yiğit Talha? Yaşar mı? <laughs>
Yaşamam sen mi?
Ne yapıyormuş bu? Çok tatlı.
O.
Elif. Ay. <laughs> Elif ne yaptı annem? Mau. Mau geldi Elif. Anam. Çok tatlı. Yiğit Talha fazla sevemiyorsun herhalde sen.
Nereye kaybedersen.
Mau. Ay Elif.
Kim Mediha mı?
Cici. Yiğit ne yapıyor kedi?
Terlik.
Otur annem. Otur da sev hadi.
15 TL.
Ay çok güzel Yiğit.
30 TL.
Korktun mu Yiğit Talha?
Yok.
Elif İkra, Mau nasıl annem?
Ama güzelmiş kız. Kendi mi yapıyormuş da?
Mau. Hayır öyle yapma, ısırır elini.
Yok kız 150 TL.
Hiç korkmuyorsun Elif İkra. He?
Ben de korktum.
Ama ne der bunlar yapıyor küme mi?
Evet ya, Yiğit Talha da korkmuyor. Elif İkra.
Bunlar da
Mau ne yapıyor kızım?
He onu da kümeyi de iptal ha. Ama ben ne güzelmiş bak.
Anam. Anam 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 anam.
Hele.
Yiğit Talha, onun ismi neydi? Diğer gri'nin ismi neydi?
Duman.
Duman. Bunun ismi ne? Yaşar. <laughs> Elif kedi ne yapıyor Elif? Ay çok güzeller Yiğit Talha. Çok tatlılar. Yiğit kedi ne yapıyor annem? Ha?
Hemen.
Biraz aşağı indir anneciğim. Biraz aşağı indir, aşağı indir, aşağı.
Hadi oyna.
Elif.
Ay birazcık yerden oynasın.
Yiğit biraz aşağı indir annem. Biraz aşağı indir. Ay. <laughs> Yiğit kaptırdın. Ay çok güzel. <laughs> Yiğit çok güzel oynuyor.
Dur.
Bak elinden aldı.
Gel Elif gel.
<laughs> Elif yakala hadi. Ay Elif. Kedi çok tatlı kedi. Kuyruğunu tutma Elif. Kız öyle yapma. <laughs> Yiğit Talha korktun mu?
Niye korkuyorsun?
<laughs> Bak Yiğit bak bak nasıl oynuyor.
Bak bir de dumana bak.
Bak bak bak.
Mert'in tespihin elinden düşürüyor ya.
Elif. Ay senin bebeğinle oynuyordu Elif İkra.
Ha,
Nasıl korkuyor?
Bak o oynamıyor galiba Yiğit Talha. Bak geri de korktu.
o da oynar da şey
<laughs> Mau.
ma
Yiğit Talha diğerini oynat. Mau gel Mau. Hani Elif Mau nerede? Kız kız kız. <laughs> Elif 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 sıkma Elif. Elif.
bir şey yapmaz da.
Çok canını acıtırsa ısırır. Mau gel. Mau. Kız kız. Elif Elif. <laughs> Elif. Hiç korkmuyorsun Elif. Hayır hayır. Hayır. Elif hayır. Elif ben korkuyorum sen yaparken. <laughs>
Kız Taşınıyordun oraya bir
Elif, Elif.
Kim?
Hayır, cicik annem cicik. Elif can acır öyle. Can acır.
He, aldım sobaya attım.
Mau, Mau gel, Mau gel.
Ha şöyle.
Taşındığı zaman mı? Yok tüy dökmüyor öyle.
Ay Elif.
Ben hep
Elif çok tatlı. <laughs> Yiğit Talha korktun mu? Arkadaşlar Yiğit yukarıya çıktı. Elif İkra oynuyor. C E.
Burnunu silek gel Elif.
Elif. Dur annem dur Elif. Elif, Elif. Isırır bak seni. Elif İkra. Elif İkra. Ne yapıyor Mav?
Elif ne yapıyorsun da?
Mav ne yapıyor anne?
Ha.
Ay.
Sobaya düşür. Sobaya yat.
Gel.
Biz de bir de dinlemeye geldi de oturuyor da
Orada orada ısınıyor Elif İkra. Isınıyor annem. Kız dur yapma. Elif bir yerini acıtırsın.
Ha tamam o zaman hadi görüşürüz.
Elif bak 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 bak.
Ha.
Mav gel Mav.
Oynat abisi oynat.
Ay Yiğit. C E.
Gördün mü?
Kedi de çok tatlı Elif İkra. Ay ay ay.
Baba baba.
Bak bak ayaklarıyla oynama. Ayaklarıyla ve kuyruğuyla oynamayacaksınız. O zaman ısırır. Kızım dur.
Hadi çek o ipi çek çek.
<laughs> Ay Yiğit çek, Yiğit çek biraz yavaş çek annem.
İpi çek hadi ipi çek. İpi çek hadi.
Yavaş çek, yavaş çek. Elif, Mav ne yapıyor Elif? Kız. <laughs> Elif İkra.
Elif hiç korkmuyor. Ha.
Elif ne yapıyor kedi?
Aman da yok.
Mert'in evinin borcu bitti mi?
Annem.
Yok ya bu 95 milyon ne kaldı?
Hayır, hayır öyle yapma. Hadi görüşürüz yapalım Yiğit Talha. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
İşte Mert daha şey almadı ki, makine almadı.
Bay bay.
Alınca
Yok hadi.
Biz kedilerle oynayacağız.
yok kız daha bir sene dönmedi.
Elif çok seviyor.
Seneye bitecek tak.
Çok çok yatırıp da.